Bak ben 17 yaşında bir çocuğum. Artık bir Fenerbahçe şampiyonluğu görmek istiyorum. Acı çekiyorum abi artık. İçim acıyor. Onun bunun kutlamalarını izleyip camdan bakıp ağlamaktan.
Geçen sene İsmail Kartal'ı niye gönderdin abi? İsmail Kartal'ı göndermeyeceksin ya. Kalsın ya. Kalsın. Hiç yoktan 99 puan aldı ya. Hiç yoktan Galatasaray yenilmedi.
Bıktık artık ya. Yeter. İstifa etsin artık. İstifa.
Yes, there are so many problems. Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Bağlanmışım da bırakamıyorum abi ya. Vallahi artık kazanalım ya. Bir şampiyonluk istiyoruz ya. Gidin gidin bak, vallahi gidin.
Abi ben Galatasaray'ı kıskanıyorum. Ben UEFA Kupası'ndan Galatasaray'la karşılaşmak istiyorum. Tek hayalim benim bu.
Bir an önce bırakması gerekiyor. Artık başka diyecek bir şey yok. Herkesin ağzında aynı şey zaten. Yeter artık Ali Koç. Bırak git.
Abi bu adam ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar diyor. Ya kardeşim niye duruyorsun ya? Yapmıyorlarsa çık git ya.
O kadar şey yapıyoruz, o kadar emek veriyoruz. Fener ol, Mesut ol. Git beyaz eşya sat. Fenerbahçe'nin yakasından düş artık.
Acun çıkıyor. Yok odur budur. Ya git abi git. Git sen Survivor'ı yönet ya.
Teşekkür ederim.
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Söz sende, hadi bakalım baba.
Yes, there are so many problems. Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç go out! Crazy. Defense, offense, all problem. Go out.
Thank you.
Thank you.
Cengiz.
Ali Koç istifa. Bravo Ali Koç istifa. Gel buraya gel gel. Ali Koç
istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Git git git. Abi ben bir hasta Fenerbahçeliyim.
Buyur Cengiz.
Hasta bir Fenerbahçeliyim. İnan olsun şu an var ya kalbim şu an kalp krizi geçirdim gibi sayılır. Ben top izlemek istiyorum. Çok üzgünüm. Ağlamak istiyorum. Kafamı duvarlara vurmak istiyorum. Ya bu takımda 5 yaşındaki çocuğa sor. 5 yaşındaki ufak çocuğa sor. Toptan anlar. Kime sorarsan sor. Ya arkadaşım biraz top oynayın. 20 milyon euro sana para verdik. En resmi, Nezri, en Nezri. Ulan top oyna top top. Yatırıyor, indiriyor, bindiriyor, kaldırıyor. Maksim'dir. Ya Allah Muhammed Peygamber için bir tane olumlu hareket yok. Ya 5 yaşındaki çocuğa sor, toptan anlar. Ya bu şu taraftara bak ya. 50 bin taraftar gelmiş ya. Allah'tan korkun ya.
Ali Koç istifa sesleri vardı abi.
Ya Ali Koç'un suçu yok. Kurban olayım sana. Ali Koç mu top oynuyor? Ali Koç parayı bastırıyor. 20 milyon euro kim aldı? Ali Koç mu aldı? Ötekisini kim aldı? O mu aldı? Ötekisini kim aldı? O mu aldı? Top oynayın. Top top.
Samet'i nasıl buldun abi bugün?
Abi zaten Samet topçulukla alakası yok. O Montella'nın o torpilisidir. Geldi Türk milli takımda bizi yaktı. Fenerbahçe daha sezonun başlarken ben dedim ki bunu gönderin. Gene aynısını yaptı. Daha dakika bir gol bir ya. Abi ben Galatasaray'ı kıskanıyorum. Ben UEFA Kupası'ndan Galatasaray'la karşılaşmak istiyorum. Tek hayalim benim bu. UEFA Kupası'ndan Galatasaray'la karşılaşmak istiyorum.
Ama bugün bir puan alsaydık ya, bir puan. Şu taraftara yazık günah ya. Keşke yenilmeseydiniz, berabere kalsaydınız ya. Ama bir dahaki maç kimin nedir? Lyon maçı. Değil mi abi? İnşallah Lyon maçında toparlayın kendinizi. Sizi tokat manyağı yaparım. Toparlayın kendinizi. Top oynayın. Şu taraftara yazık günah. Aldığınız paranın hakkını verin kardeşim.
Gel beraber alalım. Gel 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 beraber. Gitmeli mi yönetim?
Getirdiler kaç milyonluk adamı. Oynattığı adam Samet. Gördün maçta. Ali Koç geliyor hocasından çıkmıyor. İstifalara cevap vermiyor.
Gitmeli mi yönetim?
Gitmeli abi. Aziz Yıldırım tezahüratı yaptık. Sonuna kadar da arkasındayım.
Olmuyor.
Sonuna kadar Aziz Yıldırım.
Dök içini gel.
Bıktık artık, bıktık. Bıktık, tükendik artık. İzmir'den geliyorum abi. Bütün paramı bu maça verdim ben. Bıktık artık ya. Yeter. İstifa etsin artık. İstifa. Yeter.
Diyecek bir şey yok yani. Bu takımda hala Samet Akaydın oynuyorsa bu takımdan bir alt olmaz. Yazıklar olsun bu Ali Koç'a. İstifa et Ali Koç. Yeter artık. İstifa Ali Koç, istifa.
Bak ameliyattan çıktı geldi. Bu maç için özel.
Yeter artık. Ele güne rezil olduk. Ele güne rezil olduk.
Yönetim gitmeli mi sizce?
Abi kalmalı mı sence ya? Bu bir soru mu? Bu bir soru değil artık. Bu bir gerçek.
Koç Hastanesi'nde bu çocuğun tedavi masrafları karşılansın. Bak koluna bacağına bak. Amerikan Hastanesi'ne gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Aziz Başkan'ı getirin bize. Aziz Başkan. Aziz Başkan'ı istiyoruz abi.
Sorumlu kim sizce?
Abi şu an yönetim, mevcut yönetim sorumlu.
Gitmeli mi?
Abi gitmeli artık. Geçen dönem olmadı. Bu dönem artık Aziz Yıldırım vermesi lazımdı. Sağlık olsun. En büyük Fener.
Teşekkür ederim.
Dur ben de bir iki kelam söyleyeyim.
Gel abi. Sorumlu kim sizce abi?
Sorumlu bence yönetimdir. Ne güzel başkanı olmayan, teknik direktörü olmayan bir kulübe yeniliyoruz. Ligde neredeyse havlu açacak duruma geldik. Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Türkiye Kupası'na da girmiyoruz. Bir de öyle bir egomuz da var. Bugün kendi sahamızda mağlup oluyoruz. Bence sorumlu taraftar ya. Taraftar gereğini yerine getirmediği için bugün o insanlar daha koltuğunda. İsyan ne etseler, bayrağını çekseler bugün Fenerbahçe bu durumda olmazdı.
Öncelikle merhabalar. Futboldan çok çok anladığımı söyleyemem. %40'tır belki. Ama ben hayatımda böyle iğrenç bir takım, böyle iğrenç bir yönetim görmedim. Karşımızda oynayan takım Real Madrid'i yenmiş. Çok ultra bir takım bekliyorum. Onlar ultra değil, biz çok ultra kötüydük. Yönetim istifa, Ali Koç. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Mersin'den 1000 kilometre yol geldim sırf Fenerbahçe için. İlk defa maça çıktık. İnsan biraz top oynar ya. O kadar şey yapıyoruz, o kadar emek veriyoruz. Fener ol, Mesut ol. Git beyaz eşya sat. Fenerbahçe'nin yakasından düş artık.
Bravo abi. Bravo abi. Yarın sınavım var. Sınavı iptal ettim. Buraya taraftar desteklemeye geldim. Durum bu.
Yönetim gitmeli mi?
Futbola dair hiçbir şey yok. Yönetim istifa.
Abi biz burada 4 kişi geldik. Bu adamın ilk maçı, bu adamın gittiği ilk maç. Acun Ilıcalı hala çıksın yapı var desin, cart desin, cürt desin.
Tek yapı Ali Koç'tur.
Yeter ya. Bravo.
Sorumlu kim reis sizce?
Abi sorumlu yönetim, oyuncular ruhsuz, Mourinho ruhsuz. Yani oyuncuların top oynaması için bir neden yok yani. Yönetim gitmeli. Bu oyuncular mesela biz buradan metrobüs metrobüs koşturacağız. İşimizi gücümüzü bıraktık. Maddi manevi takımımızın yanındayız. Ama adamlar şimdi masajlarını yapacaklar, sıcak yataklarında uyuyacaklar. Ben buradan eve gitmem gece 2. Ama onlar sıcak yataklarında. Yani biz maddi manevi takımımızın yanındayız ama ortada bir şey yok. Yönetimde Bir sıkıntı var. Ticarethaneye çevirmiş. Yönetim yönetim değil, artık ticaret olarak görüyorlar. Koskoca Fenerbahçe ne hale düştü yani. Bir şey diyemiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben İzmir'den geliyorum kardeşim. İşimi bırakıp buraya geldim. Bu nedir ya? Her maç her maç. Beşiktaş maçı. Adamlar kaç maçtır mağlup. Sen gidiyorsun bir tane pozisyonda gol yiyorsun. Abi bırakın gidin bu takım artık ya. Bırakın ya.
Yönetim gitmeli mi sizce?
Ya yönetim burada olmaması. Acun çıkıyor. Yok odur budur. Ya git abi git. Git sen Survivor'ı yönet ya. Senin Fenerbahçe'yle işin yok. Aziz Yıldırım. Git koç oldu iki yönet ya. Git abi git. Burada durma yani. Gidin abi gidin. Bırakın Aziz Yıldırım yönetsin bunu ya. Adam gitti 3 ay gitti. Cezaevinde yattı. Fenerbahçe için canını veren bir adam var ya. Sen ki Mourinho'yu getirdin. Eski Mourinho Mourinho değil. Türkiye'de şu anda kadroda bir tane. Söyle şunu. En iyi kadro sende kardeşim. Başka kadro var mı? Söyleyin abi. Başka kadro var mı? Yok. Alternatif desen alternatifim var. Beşiktaş'ta yok. Galatasaray'da yok. Adamlar 6 puan önümde ya. Beni burada kanser edeceksen 5000 lira yol parası veriyorum. Bilet parası veriyorum. Bana da yazık değil mi? Ya bana da yazık yani ya.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz abi.
İzmir'den buraya geliyorum maç izlemeye. Üstü olup İzmir'e geri dönüyorum ben.
Sağ olun.
Futbol diye bir şey yok ki, biz futbol konuşmuyoruz şu an. Geçen sene İsmail Kartal nasıl yönetiyordu? Yani 99 puan yani toplanabilir mi abi sence? Şu 10 yıl içerisinde kullanır mı? Zor. İsmail Kartal abi yok. Gönderdiler adamı.
Yönetim gitmeli mi sizce?
Abi yönetim var ya 2 senedir 3 senedir gitmeli ya. Görmedin mi Beşiktaş Başkanı 2 uyguladılar hemen gönderdiler. Bizimkiler gönderemiyor abi.
Bir paket sigara bitti. İkinciye başladım. Ya abicim ben sana neyi anlatayım? Neyi konuşacağım ben? Takım mı konuşayım? Takımda konuşacak bir şey yok. Bir. Ya başkanı ne konuşacağım ya? Ya Ali Koç Beşiktaş'ı örnek alsın ya. Adamları 6 ayda kovdular ya. 6 ayda kovdular ya. Ya biz 10 aydır 10 yıldır kovamıyoruz seni ya. Git kardeşim ya. Ben şampiyonluk da istemiyorum ha. La şampiyonluk vallahi istemiyorum lan. Az bir şey başarı lan. Az bir şey başarı. Ya geçen sene İsmail Kartal'ı niye gönderdin abi? İsmail Kartal'ı göndermeyeceksin ya. Kalsın ya. Kalsın. Hiç yoktan 99 puan aldı ya. Hiç yoktan Galatasaray'a yenilmedi. Beşiktaş'a yenilmedi ya. Ya Galatasaray Beşiktaş'a bu adam yenilmedi ya. Vallahi billahi bıktım ya. Biz İsmail Kartal'la derbi kaybetmedik ya. Ben derbi kaybediyorum. Sen bu statta derbi kazanamıyorsan zaten şampiyon olamazsın ki. Sistem budur. Derbiyi kazanamayan adam şampiyon olamaz. Git Rize'ye 5 tane at. Sivas'a 5 tane at. Ya abi sen Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzon'u yenemiyorsan takım değilsin. Vallahi billahi takım değilsin ya. Ben daha ne diyeceğim abi?
Teşekkür ederiz abi.
Ne konuşacağım ki? Vallahi ya.
Sorumlu sizce kim?
Abi vallahi bak ben her gün her hafta ailemle kavga ediyorum bak. Buna yemin bile edebilirim ya. Her maç ben gelmek için kavga ediyorum ya. Ben bu yönetim için mi geliyorum ya? Vallahi eve gidiyorum yarım saat ağlıyorum ya. Bu kadar olmaz ya.
Gitmeli mi sence yönetim?
Ya gitmeli ya. Beşiktaş maçında ben stat'taydım. Abi kendimi tuttum ya. Kendimi tuttum ya. Ben eve gittim abi yarım saat aldım. Ailem üzülme üzülme diyor. Üzülme diyor. Nasıl üzülmeyeyim ya? Ya bağlanmışım da bırakamıyorum abi ya. Vallahi artık kazanalım ya. Bir şampiyonluk istiyoruz ya. Gidin gidin bak vallahi gidin. Gidin şampiyon olalım. Hadi.
Allah'a emanet.
Üzme kendini. Teşekkür ederiz. Sorumlu sizce kim?
Sorumlu Ali Koç'tan başkası değil.
Gitmeli mi?
Gitmeli. Gururu yüzünden Fenerbahçe'nin anasını ağlattı. Gururu yüzünden. Sırf gurur meselesi yaptı. Fenerbahçe'nin anasını ağlattı. Yazık bu taraftara. Biz sonuna kadar Fenerbahçe'yiz. Sıkıntı yok. Yenilse de yense de. Ama gururu bırakacak artık. Fenerbahçe'ye tek yardım olur bu saatten sonra ekibini alıp istifa etmeli. Artık. Yeter artık.
Teşekkür ederiz. Gel abi.
Yeter.
Hocam ben Van'dan geliyorum bu maç için.
Sorumlu sizce kim? Hoş geldin abi.
Teşekkür ediyorum. Yani bence sorumlu Ali Koç'a Acun Ilıcalı.
Gitmeli mi sizce?
Bence kesinlikle. Hemen gitmeleri lazım.
Bu stada boşuna Atatürk'ün ismini verip lekelemesinler. Bunların hepsi diktatör. Hayırdır kardeşim, ben bu Hakkı ne iş yapar orada ya? Ben stat'tan çıkamıyorum ya. Güvenlik sebebiyle geç çıkacakmışım. Ben evimden nasıl geç çıkıyorum ya? Ben bu sesimi çıkaramıyorum. Müzik açmış. Bunlar neyin peşinde? Bunlar diktatör olmuş arkadaş.
Gitmeli mi abi yönetim?
Bunların hepsi gitmeli de bunları biz gönderemeyeceğiz. Böyle görünüyor. Bunlar diktatör olmuş. Bu stada Atatürk'ün ismini verip lekelemesinler. Bunların hepsi diktatör. Defolun gidin artık. Yeter artık ya. Bıktık arkadaş sizden. Ya bu Samet Fenerbahçe'nin oyuncusu mu arkadaş? Yıllardır bu adam. Ya bu kim bu adam ya? Rossi gibi kimse kesemiyor bu adamı. Bu nereden geldi bu ya? Ya adam ayağında top tutamıyor arkadaş ya. Ya bıktık artık. 10 sene oldu. Bıktık ya. Her maça geliyorum ya. Her maça geliyorum. Bıktım artık ya. Vallahi bıktım ya. İnsanların yüzüne bakamıyorum. Dalga geçiyor insanlar artık ya. Adam Osimhen'i indirmiş ya. Osimhen'i indirmiş. Adam ya bunlar nasıl idman yapıyor arkadaş? Ben anlamadım ya. Yeter artık ya. Defolun gidin arkadaş ya.
Sorumlu sizce kim?
Ali Koç.
Samet de kıymetli.
Sorumlu Ali Koç ve yönetimi. Ben bu maç için Urfa'dan geldim.
Gitmeli mi sizce?
Yani sonuç böyle olmamalıydı. Gerçek Fenerbahçeli bir dakika bile durmaz. Yani istifa etmeli Ali Koç.
Sorumlu sence kim?
Tamam abi. Samet abi. Samet'i getirenler adamlar abi.
Gitmeli mi yönetim sence?
Şöyle sana şunu söyleyeyim abi. Bizim saat kaç abi? 8.30, tamam mı? O maça gel, bu maça gel. 11 oluyor. Geçen hafta bir maç söyleyeyim size. Tamam mı abi? Bir maç nasıl bir maç biliyor musun? Lille maçı kaçta bitti biliyor musun? Gece 2.30 3'te bitti. 3 ne demek biliyor musun? Eve gidiyorsun, yatıyorsun. Ya poli yazıklar yazık ya. Vallahi yazık, billahi yazık ya. Samet'i 11 al. Beşiktaş maçında 11 al. O maçında 11 al. Bu maçta 11 al. Dalga geçiyor gibi. Şimdi açıklama yapsın bakalım. Türk hakemleri, yabancı hakemler, onlarmış, bunlarmış, şunlarmış. Nasıl taraftarını şey yapacaksın? Özür dileyeceksin. Athletic Bilbao ya. 2 tane yiyorsun ya. Samet'in yüzünden 2 tane gol yedik ya. Sesimize bak, sesimize ya.
Sizce sorumlu kim?
Bence yönetim. Ya Bence gitmeli.
Gitmeli mi?
Şu an oyuncular elini kolunu sallayarak Kadıköy'e giriyor. Eskiden bir adım atamazlardı. Girmekten korkarlardı. Ayakları titrerdi. Pas yapamazlardı. Ama yönetim farklı olunca takımın şeyi gidiyor. Ruhu gidiyor. Taraftarın da gidiyor. Bir tek taraftarın emeğine yazık. Adam Londra'dan gelmiş maçı izlemek için. Biri Avrupa'dan gelmiş. Okulda 4'te okulda giyindik gelmek için maça yani. Tuvalette çıplak ayakla giyindik.
Teşekkür ederim.
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Mağlubiyete sorumlu sizce kim?
Yani yönetim, yani yönetim demeyen varsa büyük Ali Koç'un yaptığı üyelerdir yönetim.
Gitmeli mi sizce?
Gitmesi lazım. Sonuna kadar gitmesi lazım. Yani artık sabrımız taştı. Bu yönetim gidene kadar artık zaten ne maça geleceğim ne de bir kuruş para harcayacağım bu yönetim. Fenerbahçe'den soğuttu bizi.
Sorumlu sizce kim?
Abi sorumluyu tartışmamıza gerek bile yok. Sorumlu belli. Bak ben 17 yaşında bir çocuğum. Artık bir Fenerbahçe şampiyonluğu görmek istiyorum. Acı çekiyorum abi artık. İçim acıyor. Onun bunun kutlamalarını izleyip camdan bakıp ağlamaktan. Ya yalvarıyorum. Bakın istifa da bir hizmettir. Bırakın gidin artık. Acı çekiyoruz biz. Taraftar olarak bizi ezdiniz, bizi yıktınız. Orada onlarca 35-40 bin taraftar bağırıyor her maç. Ama olmuyor başkan. Git artık git. Dalga geçiyorsun bizimle artık. Sen dalga geçiyorsun. Git ne olursun git.
Biz burada kongrede Aziz Yıldırım'ı destekledik. Çünkü biliyorduk ki bir yapı var dedik. Acun da bunu imal etti. Yapı, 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 yapı dedi. Siz bunu yıkamazsınız. Şu yapıyı yıkamazsınız. Ali Bey ile Acun yıkamazsınız. Bir yapı varsa Aziz Başkan yıkacak bu yapıyı. Neden biz artık Aziz Yıldırım gelsin dedik, Aziz Yıldırım gelsin dedik? Çünkü biz bu yapıyı biliyoruz. Biliyoruz ki Aziz Yıldırım destekliyoruz. Başkanımıza söylüyorum, Aziz Başkanımıza söylüyorum. Evlatların can çekişiyor başkanım. Lütfen gel. Gel, gel lütfen gel. Gerçekten de son yaşım 39'dan 40'a giriyor. İnan var ya son bir şampiyonluğu göreyim. Topu top sarı lacivert olsun.
14 yaşındayım. 2010 senesinden beri Fenerbahçe'yi destekliyorum. Doğduğumdan beri Fenerbahçe aşığıyım ama olmuyor abi ya.
Gitmeli mi yönetim?
Yönetim kesinlikle gitmeli abi. Ben takımda hiç ruhlu top oynayan bir topçu görmedim yani. Genel yani bağırıyorum artık, yani üzülmüyorum, ağlamıyorum. Normal geliyor yani. Bu olaylar artık bana çok normalmiş gibi geliyor. 14 senedir hiç böyle şey olmuyor ya.
Sizce sorumlu kim?
Abi mağlubiyetin sorumlusu yönetim. Hani eskiden hani bunu ben değil Fenerbahçe futbolcular diyor. Aziz mesela maçta hata yapsak Aziz Yıldırım böyle biz o kadar kötü davranırdı ki korkudan ne yapacağımızı bilemezdik diyor. Şimdi Ali Koç gidiyor yüksek ihtimalle soyunma odasına. Ne kadar kötü oyun oynuyorsunuz böyle diyor, bırakıyor hani. Adamlar korkulan hani Aziz Yıldırım korkusuna oynayabildiklerinin de üstünde bir oyun sergiliyorlardı.
Abi suç kimde biliyor musun? Suç. Gitme sana muhtacım diyen kongre üyeleri var ya. Bak 30 milyon Fenerbahçeli'nin yerine oy atanlar var ya. Suçlu onlar abi. Biz mutsuzuz abi. Mutsuzuz.
Yapamıyoruz abi ya.
Yapamıyoruz abi. Olmuyor. Ali Koç'un gitmesi lazım. Abi buna kimse söylemiyor mu ya? Bunu karşısına alıp kimse söylemiyor mu abi? Abi bu başkandan kurtulmamız lazım. Bize yenilik lazım. Çocuklar şampiyonluk görmüyor. 14 yaşında şampiyonluk gördüm, başka yok. 10 yıl oldu abi, yeter ya. Vallahi mutsuzuz ya. Uyuyamıyorum yemin ederim abi. Kanser olacağız ya.
Yarın şimdi ben nasıl işe gideceğim abi söylesin. Yarın ben nasıl işe gideceğim ya? İşe gitsem dalga geçiyorlar benimle ya. Dalga geçiyorlar abi benimle ya.
Başladılar ya. Şimdiden geçmeye başladılar. Bir de ben şeyi soracağım. Yönetim kimden korkuyor? Maç sonu yapılan çok normal değildi. Normalde deplasman takımlarına yapılır. Son ses müzik açıldı. Herhangi bir tepki göstermemize, isyan etmemize, bu canımızın yanmasını ifade etmemize müsaade etmiyorlar. Hoparlörün son ses müziklerini ne istifade ettirdiler, ne tepki gösterdiler. Herkes içeri kaçtı. Taraftar geldiği gibi biri yurt dışından geliyor, biri doğunun öbür ucundan geliyor. Biz herkes uzaktan geliyor. Bir şekilde maddi manevi para harcıyoruz. Bugün statta 35 bin kişi vardı. Yani bu kadar insana birinin hesap vermesi gerekiyor. Artık yani çok fazla oldu zaten bunlar. Bu zamana kadar da bir de Ali Koç neyden korkuyor? Kulüp başkanlığını bırakırsa fakirleşecek mi ya da değer mi kaybedecek, ne yapacak? Yani bir Önce bırakması gerekiyor. Artık başka diyecek bir şey yok. Herkesin ağzında aynı şey zaten. Yeter artık Ali Koç. Bırak git.
Abi bu adam ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar diyor. Ya kardeşim niye duruyorsun ya? Yapmıyorlarsa çık git ya. Bıktık abi. Vallahi mutsuzuz.
Biraz önce abim bir yorum yaptı. Tamam mı? Ben bu yorumu abime devrediyorum. Aynı yorumu burada yapsın. Tamam mı?
Yapacağım şimdi ben.
Gerçekten hani abim öyle bir güzel yorum yaptı ki kendisini çok tebrik ediyorum.
Yok yok benim de. Ben gazetede Son Saat Gazetesi'nin spor yazarıyım. Şimdi mesleki olarak da 40 yıllık gazeteciyiz. 45 yıllık taraftarlıktan gelirim. Şeyde muhabirliğe, spora da. Neyse şu anda Portekiz'den kimi getirirsen getir. Bir halt yapıyor mu? Yapmıyor. Adı Mourinho. Bu herif bitmiş. Bu herif bitmiş Avrupa'da. Niye bu adama teklif yapılmadı da Fenerbahçe kabul etti. Ve sonuçta bakıyorum Pereira aynı rezillikleri gördüm. Tekrar Pereira. Pereira Haziran'da açıklandı. Dedim ki bu sene şampiyon olamayız. Bu herif de Ocak ayı gelmeden kovulur. Olmadı mı? Aynısı oldu. Görüyorsun. Etti geçtik. Jesus nerede varsa topladı çöpü möpü. İşte gitti. Bu geldi. Bundan ne bekliyorsun sen? Sen Göztepe maçından ve Galatasaray maçından çıktın, bittik dedim. Bittik o gün.
Ali abi yönetim istifa sesleri vardı.
Bu olmuyor.
Ne düşünüyorsun?
Yani Şimdi yönetim istifa haklı. Taraftar haklı. Taraftarın, çünkü ben taraftarın içinden geldim. Ben de cebimde paramla gittim. Yani okul harçlığını o hafta biriktirdim. Maça gittim. Ta İnönü'lerden geldik biz. Tek şeylerin olduğu devirden. Bu kadar başarısızlık. Artı başka bir şey var. Transfer yapamıyoruz. Paramız var. Transfer yok. Şimdi baktığın zaman şu kadroda yazdan beri dedim ki 38 yaşındaki Çeko'yla Tadic'e kalmışsın gol atmak için.
İsmail Kartal nasılydı abi?
İsmail Kartal iyiydi ama Ocak'ta da ben yazdım başkana, dedim ki gönderin Krunić'i Zaç'ı. Onun hataları Krunić'ten Zaç başını yaktı.
Abinin dediklerine katılıyorum. Eklemek istediğim şey şu. Şimdi istifa denilen şey niye haklı biliyor musun? Başarısız olduğu için değil. Yalan konuştuğu için. Çünkü niye biliyor musun? Abi rüya kadro dediğin zaman, senin rüya kadro dediğin zaman reçeteyi uygulaman lazım. Reçete neydi? 10 numara ve santrafordu bizim geçen seneden bu yana eksiğimiz. Burada hemfikir miyiz abi? Ben yanlış mı düşünüyorum? Santrafor ve 10 numaraydı. Bak santrafor ve 10 numara hariç her şeyi değiştirdin. İsmail Kartal gitti. Tamam, seçim kazanmak için yapman gerekti. Doğru. Anlayabiliyorum. Mourinho dedik bir de yani isim. Ama 10 numara yok, santrafor yok. Her şeyi yapmışsın ama. Bir de reçete belliydi, çözüm belliydi. Yani neden her şeyi yaptın da bu ikisini yapmadın bir türlü?
Sorumlu sizce kim?
Bak abicim tek kelime söylüyorum. Ben Balıkesir Gönen'den geliyorum. Kongre üyesiyim. 11 seneden beri kongre üyeliği yapıyorum. Bunun Allah size söyleyeceğim, söylemeyeyim.
Gitmesi lazım mı abi?
Şimdiye kadar ben başkan adayım bak yakında bunu da söylüyorum. Tamam, başkan adaylığımı da koyacağım. Ben Balıkesir Gönen'den geliyorum.
İsim soyisim neydi abi?
Ahmet Dikme meşhur çılgın taraftar. Gidip sorabilirsin diye, tamam mı? Balıkesir Gönen'e çok selamlar, tamam mı? Bütün Fenerbahçe taraftarlarına herkesi canı gönülden seviyorum.
Yakışıklı sorumlu sizce kim?
Şimdi bize sezon başından önce ne dediler? Rüya kadro kuracağız demediler mi? Rüya kadrosunda kim var? Samet oynuyor. Samet'ten sonra ne var? 10 numara diyoruz. Hafta bilmem kaç haftadır skor veremeyen Szymański ile oynuyorsun. Santrafor olarak zaten bahsetme gerekiyor. 3 santrafor da kötü. Ocak ayında santrafor da bulamazsın. Ne yapacaksın yani? Ocak ayında Avrupa'da kim verir sana santrafor? Bugün bilmem kaç maçtır oynamayan, ortalarda yok olan Cengiz'i oynatıyorsun. Ne yapacaksın bu Bilbao ile Cengiz'e yani?
Sorumlu sizce kim?
Vallahi sorumlu şu anda yönetim. Yani şu ana kadar iki kez İsmail Kartal gönderdik. 20 Kez 30 kez oyuncu gönderdik. Hatta şöyle söyleyeyim, doktorlarımızı bile gönderdik. Yani bir taraftar kaldı göndermediğimiz. Hadi biz de gelmeyelim artık bundan sonra maça. Bizi de gönderin. Bakalım eğer artık sorun çözülmüyorsa demek ki yönetim. Yani başka bir çare yok. Ben şu an yurt dışından geldim. Yine gelmeye devam ederim. Sıkıntı yok. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe için gelirim. Ama artık bu kadarı yeter, tamam mı? Bu kadar takımlar artık bize dalga geçmeye başladı. İnsanlar dalga geçmeye başladı. Yani insanın bir hani gururu vardır. Yani bundan o tarafa artık bir şey diyemiyorum yani. Tamam, bu taraftara yazık, günah.
Teşekkür ederim.
Bence sorumlu Ali Koç, Aziz Yıldırım vesaire değil.
Gitmeli mi yönetim sizce?
Ya gitmeli ama bence Fenerbahçe'de bir mentalite sorunu var. Sürekli güçlü yönetim, güçlü başkan. Öyle bir şey olmasın. Mesela Galatasaray, Faruk Süren 4 defa şampiyon oldu üstte. UEFA'yı kazandı. Hiç belki çoğu Galatasaraylı onun ismini bilmez. Önemli olan güzel bir hoca, güzel kadro kurmak.
Beyler sizce sorumlu kim?
Abi vallahi bence sorumlu yönetim, arkadaş da öyle düşünüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle yönetim abi. Başka bir şey değil.
Beyler gitmeli mi peki yönetim?
Ya gitmezse artık taraftar artık el atması lazım. Bizim göndermemiz lazım. Çünkü babasının çiftliği değil, affedersiniz Ali Koç. Yani ne yapsak ne etsek gitmiyor. Bak mesela Hasan Arat'ı görüyorsunuz abi, adam yani dedi yapacağım dedi, yapamadı, istifasını etti.
Ve gitti ve istifa etti.
Aynen öyle.
Şeref.
Sizler.
Ya ben kongre üyesi olsam kesinlikle önceki şey seçimde Aziz Yıldırım'a verirdim zaten. Ben gelmesini isterim. Bu Ali Koç babasının çiftliği gibi hani yani babası Beşiktaş'ta, kendisi burada şey yönetiyor. Yani çiftlik kurmuşlar, yönetiyorlar abi kesinlikle.
Peki.
Eniştesi Galatasaray kongre üyesi.
Eniştesi Galatasaray kongre üyesi.
Yani
Olan bize oluyor abi. Ben 2007 doğumluyum. 2 tane şampiyonluk gördüm abi doğduğumdan beri. Dolar 2,5 liraydı ben en son şampiyon olduğumda. Yani üzülüyorum abi, yemin ediyorum verdiğimiz paraya yazık oldu artık ya.
abi valla biz burada o kadar yol çekiyoruz, trafik çekiyoruz, şey çekiyoruz, geliyoruz. Takımımızı desteklemeye okuldan geliyoruz çantalarımızla.
Evet.
Ama biz böyle bir sonucu görmekten gerçekten çok üzgünüz yani.
Çok teşekkür ederim beyler.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.